Müslim'de rivayet edilen bir hadisi şerifinde <laughs> henüz görmediğim iki sınıf insan çıkacak diyor henüz görmedim diyor yani onun zamanında yok sonraki zamanda çıkacak iki çeşit müslümandan söz ediyor bunlardan bir tanesi diyor ki giyinmiş çıplak kadınlar olacak diyor. Giyinmiş çıplak kadınlar. Bu sözünden 700 sene sonra bu hadisi şerh etmek zorunda kalan Müslimin şarihi, İmam Nevevi rahmetullahi aleyh ne demektir anlamadım diyor. Hem giyinmiş hem çıplak. Hayret bir mucizedir herhalde diyor mucizedir diyor bakalım nasıl bir şey yani ya çıplak olur bir kadın ya giyinmiş olur hem giyinmiş hem çıplak anlayamamış koca imam ilimde imam müştehit bir alim anlayamadım bunu diyor 700 sene sonra bu hadisi şeriften ne anlama geldiğini çıkaramamış Nebevi 20. asra gelindiğinde ne demek istediği anlaşılmış aleyhisselam efendimizin meğer ki tesettür de çıplaklık gibi kadınların kendilerini teşhir etmek için kullanacakları bir argüman olacakmış bunu da hadis-i şeriften anlamış olduk. Ama bu hadis 1400 sene sonra anlaşıldı ne demek oldu. Bu 1400 senenin tam yarısında Nevevi anlamamış ne demek istediğini. Giyinmiş çıplak nasıl olur diyor. Şimdi hadis %100 Resulullah'a ait aleyhissalatü vesselam. Çünkü sahih Müslim'de rivayet edilmiş bir hadis. Şöyle acaba dememiş olabilir mi? böyle bir çelişki nasıl ağzından çıkar peygamber aleyhisselamın giyinmiş çıplak giyinmiş çıplak ne demek bunu tereddütle karşılamıyoruz neden <laughs> çünkü hadis sahih yüzde yüz öyle demiş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlar bu hadisi şerifi bir iman konusu yapıp bu mucizedir bu boşa söylenmiş bir söz değildir demek ki giyinmekte çıplaklık gibi bir işlev yapabilir ha diyerek tedbir almalıydılar gafil avlanıldı başörtüsü savaşları ile beraber kot pantolona mahkum Müslüman örtülü çıplak kızlar ihtas edildi. Hadisin ne demek istediği anlaşılamadığı için, önemsenmediği için, dikkat edilmediği için sadece bu hadisi anlama pahasına bile enstitüler kurulmadığı için bu hadisin üzerinden yüzlerce seminerler yapılmadığı için işte Allah'ın adına konuşan gaybı Allah'tan öğrenerek bize öğreten Muhammed Aleyhisselam'ın farkı budur. Sallallahu aleyhi ve sellem. Hadis-i şeriflere bu şekilde iman edecek olsak kim bilir başımıza gelen nice faciaları önceden keşfedecektik. Ama cuma vaazında dinlenmiş hadisler olarak geçiştirilince ancak başımız ezildiğinde kızlarımızla bağış edemez. Onların tesettür adı altında evin bütçesini tüketen lüks masraflarına dayanamaz olduktan sonra vay be neymiş bu alem demek zorunda kaldık.